Arkadaşlar sinemaya geldik de Papa ve ben farklı filmlere gireceğiz. <laughs> 別々の映画見る。 <laughs> けど別にいいんじゃん。好きにやったら。なあ。コスプレしてくれる、くれる人全然ないと思う。
全然ない。多分、雨してるからじゃない？
Aa, arkadaşlar şey çilekli mısır aldık. İlk defa. Hiç denemediğim bir şey. Deneyeceğiz şimdi. Aa, arkadaşlar böyle görünüyor. Tabetemi yiyor. ちょっと見せてほしかったけど。 <laughs> いや、でもいいよいいよ。さんこめでいいよ。さんこめで見せて。 <laughs> パパvideo çekmeye çalışıyor. Direkt ağzına soktuğu için. <laughs> なあ、最初最初。先見せて。
オッケー。うーんと、待ってね。
ちょっと待って、見えない。見えない。あ、うん。食べていい。
はい。
<laughs> いただいた。ありがとう。めっちゃ頑張ったね。
めっちゃいい。
めっちゃいいよな。
うん。
かわいすぎや、もう死ぬよ。かわいすぎ。Arkadaşlar şimdi bunu yapacağız. Bunu herhalde en son on iki yaşındayken falan yaptım. Şimdi hayatımda ilk defa görüyormuş gibi tüm Japonların içinde tekrar yapacağım video olarak. なんか食べてみたいのある君は。あ
えー、
これ私絶対欲しいからね。何かある？
あれ食べてみたい、マンゴー。
見せて。何見
そのマンゴー食べてみたい。
マンゴーね。
うん。
あ、じゃあ二つ。
一個一個でいいよ。
私も食べて。
あ、オッケーオッケ
<laughs> どうしよう。おマジで久々や。
ー。 <laughs> そう。
じゅうにさいの時やったと思う。
じゅうにさいか。
じゅうにさいだよ。
ハト、ハト。
これ欲しい？欲しい？
あ、大丈夫。あ、オッケーオッケー。
Acayip fena bir bakış attım az önce.
かわいい、それ。ダダダダダン。
あと、あ、これも。あと何かある？多分。
あ、もうない、大丈夫。
マジか。お、ありがとうございます。どう？
レモン。あ、パイアブ。
うん。はいんだよ、レモンじゃない。美味しい？
うん、大丈夫。もう、めっちゃ結構入ってるから。
どうしよう。
タンタタン。
これでいいか。もうた、いや、安す、マジで安い。あ、さんえんになって、あ、これで終わりじゃあ。
<laughs> ああ。
いちグラムはごねん、ごえんので、うん、いいよ。Arkadaşlar böyle. Ç, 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 ç. Arkadaşlar erzağım hazır. Bu da sinema salonu girişi, bakar mısınız? Star Wars'ta gibi hissediyorum kendimi. Star, Star Wars no kiga suru ne? Star Wars.
うんうんうん。
No. İyi no. Arkadaşlar bir ay bekledim ama o gün bugün. Sonuç sonunda geldi. Bu arada bayağı iyi yerde oturuyorum, baksanıza. Bayağı iyi yer. Önümde hiçbir şey yok. Tüm ekran benim. Bu arada burayı ben seçmedim. Çekilişe katıldım, çıktı. Tamamen şans. Arkadaşlar sinema filmden çıktım da daha iki bölüm daha vardı. Normal dizinin, The Untamed dizisinin e, normal The Untamed dizisi kaç bölüm? kırk veya elli bölüm olması lazım. Bu akşam Cadılar Bayramı ve başrollerden Wei Wuxian'ın doğum günü kabul ediyor hayranlar otuz bir Ekim'i. E çünkü işte biraz dizinin konusuyla da alakası var. Hayranlar otuz bir Ekim kabul ediyor. Cadılar Bayramı olarak kabul ediyor onun doğum günü bu yüzden. Her neyse bu yüzden işte onun doğum günü kutlamak amacıyla bir de dizinin altıncı yılı. iki bin on dokuz yapımı bir dizi. Bu akşam işte e, Cadılar Bayramı olarak dizinin beş bölümünü seyretmeye geldik sinemaya. Gerçekten her yaştan insan vardı. Ee, ama ben üç bölümden sonra uykum geldi. Ya düşünün yani beş çarpı kırk, kırk dakika ve beş bölüm olarak hesaplayın. Yani iki yüz dakika ediyor. Çok dayanamadım. Çok uykum geldi. üç bölümden sonra çıktım. Papa zaten beni bekliyordu. Ona da yazık <laughs> diye düşündüm. Bir de onu da özledim yani. Onu da vakit geçirmek istedim. Bu şekilde. Ee, güzel yani hediye olarak sticker verdiler. Bu şekilde. Arkadaşlar papayla aşırı üşüyoruz. Titriyoruz yani. Elimi ayağıma bakın. Buz tuttum buz. Aa. Aa. <laughs> 寒すぎ。
もう、風も吹いてるし、寒いし。
なあ、あとはなんか傘の縁は、あの、パパの目のなんか入りそうだったし、わかる、私のせいで。
こっちは、いや、大丈夫、大丈夫。
ででででででででででウェイブシアンめっちゃ可愛かったよ。
それは全然。
ものすごく可愛いや。
そう。
本は全部最初から読みたくなった。私マジで先々週いっさつから始めて今週までごさつまで
うん。うん。
読み切った。
読み切った。
今ごさつめのあの半分ぐらい読んでたけど、ちょっと想像してみ、学校もあったし、バイトもあったし、宿題もあったし、けどなんとか時間できた。
うわあ。ねえ。ねえねえ。
わかる？
すごいよ、それ。
いや、私いつも言い訳で勉強の時間ないですと言ってるのに、なんか本読む時間あるんで。
まあ、わかる。私もアニメ見てるから。なんか時間ないって言ってるのに。
何見てる？
アニメえっとね。
何何？最近ね。
あ最近は、ワンピース、あと僕のヒロアカデミー、あとは、えっと、あの、タイのビーエルも見てます。
最近何見てる？うん。そうねね。ああ、バレちゃった。
あ、マジ大丈夫、大丈夫。
いいの？うん。大丈夫。
うん。
気にしないよな。
気にしない。
私今自分のあの好みのビールももう入れちゃったので、もうしょうがないな。
みんな、みんな知ってるから。
あ、続けよう、じゃあ。
Papa ile her buluştuğumuzda e, sadece yemek yiyoruz. Sadece. E, tüm e, buluşma randevularımız yemek yemekten ibaret. Arkadaşlar minik ve minik otel odama bakın. Bildiğiniz yarım kişilik oda. <laughs> Ama çok şirin, hoşuma gitti. Bu şekilde. Böyle. Televizyon kendi kendine açıldı. Kartı soktum anda. Bu kendi kendine gece açılırsa ben ağlayarak uyanırım korkudan muhtemelen. Tuvalet nasılmış? Tuvalet temiz. Kullanılabilir. <laughs> Ay uzanıyorum arkadaşlar. Bu da bacağım. Yattığınızda odanın tüm ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Yani birçok otelde olduğu gibi. Ama vlog çekiyorum, o yüzden hepinizin bildiği şeyleri baştan tekrar etmek benim görevim. Bakın bu girişin ışığını yaktı. Aha şurası. Bak söndürdü. Bak yaktı. Bu neresiymiş? Ha, bu en bu tuvaletin ışığıymış. Aa. Birini <laughs> yani duş alırken birini rahatsız etmek isterseniz ayağa kaysın falan buraya <laughs> basabilirsiniz. Zorbalık yapmak için birebir. Bu neresiymiş? Bu masanın ışığı. Neresiymiş? Bu tavan, ah çok aydınlık. Ondan sonra burada da şey var. Tüm odanın ışığı. Tıkırt. Çok güzel korku filmi şey. Düşünsenize söndürüyorsunuz geri yanmıyor. Sabaha kadar uyanık kalırsınız artık. Girerken çekmedim ama çıkarken çekiyorum. Dışarısı böyle görünüyordu.